D vitamini yine ezber olacak bir şey. Mükemmel bir antidepresan. Yani mükemmel bir kalp ilacıdır. Mükemmel bir Alzheimer ilacı. Mükemmel bir Parkinson ilacı. D vitamini insülinin sağlıklı çalışması, insülinin hücreyle haberleşmesinde çok önemli bir antidiyabetik bir destek. Kemik, kalsiyumun emilmesinde ve bedene kalsiyumun girişi ve kemiklerin sağlığında önemli. 3. Antiproliferatif. Ne demek? Mesela benim prostatımda, akciğerimde burada hücre çoğalmasını engelliyor. 4. Tansiyon düzenleyici. 5. Bizim 30 bin tane genimiz var. Ve bu genlerin neredeyse 3000 tanesi D vitamini bağımlıdır. Ve viral enfeksiyon salgınında D vitamini aslında iki tane rolü var. Hem bağışıklık sistemini destekleyici, işte Covid'de sitokin fırtınasından insanlar hayatını kaybetti. Sitokin fırtınası nedir? Benim bağışıklık sistemimin abartılı yanıtıyla insanlar solunum yetmezliğine girdi. İnsanlar orada kaybedildi. Satürasyonlar hızla düştü. O yüzden entübe oldular. Sitokin fırtınasındaki yüksek inflamasyonunda durdurucu etkiye sahip. 1,25 hidroksi D vitamini. D vitamini tek başına alınmaz. Yüksek dozlarda alınmasını önermem. Çünkü D vitamini aktif hale gelirken her aşamada magnezyum gerekir. D vitamini alırken kalsiyum artacağı için o kalsiyumun kemiklere ve dişlere yönlendirilmesi için K2'ye ihtiyacımız var. O yüzden D3K2 iyi bir seçenek. Güneşten gelen UVB almanız lazım. UVB'nin dik gelmesi lazım ki o son reaksiyon tamamlanabilsin. Ve D vitamini aslında bedende sentezleyebilir. 10 dakika 20 dakika güneşlenmek çok değerli. Yani artık şunu biliyoruz. 40'ın üstünde bir D vitamini ihtiyacımız var kanda. Biz yetersiz seviye. Bütün hastalıklara açık olmak demek.